Önce kahvenin kağıdını aldık. Prize takıyoruz cihazımızı. Takar takmaz bipliyor. Filtre kağıdımızı yerleştirdik. Kapattık. Kahve çekirdeklerimiz zaten burada duruyor. Kapak açılabiliyor. Nefis nefis çekirdeklerimiz. Şimdi suyu yerleştiriyoruz. Arka kısımda yer varmış. Bir sürahi herhalde. Evet, koyduktan sonra kapağımızı kapatıyor muyuz? Şurada seviyesi var. Yani yarı seviyede. Şimdi ekran bize ne diyor? Bakalım ekrana. 2 düzey seçtik. 6-8 dakika mı? Ne o? 8 bardak. Ve çalıştır diyoruz. Alt tarafta haznede. Evet, bir kısım kahve çekiliyor. Muhtemelen. Evet, aldı kahveyi. Şimdi 8 bardak eşdeğerinde kahve hazırlayacağını düşünüyoruz. Şu an suyu bir yandan ısıtmaya başlayacak muhtemelen. Evet, videoyu duraklatmayacağım. Ne kadar sürecek ben de merak ediyorum açıkçası. Evet, gerçi ekranda bunu sayıyor. Evet, yavaştan su kaynamaya başlıyor. Krups marka kahve makinesi, daha doğrusu kahve öğütme makinesi ve demleme makinesi diyebiliriz. Yavaş yavaş kahve hazırlanıyor. Evet, ilk damlalar düştü. İkinci dakikada ilk damla çaydanlığıma düşüyor. Ve bu şekilde demleme gerçekleşecek. En son evet, kırmızı, daha doğrusu turuncu ışık yanıp sönüyor. Bu işlemin devam ettiğini bize gösteriyor muhtemelen. Şurada da zannediyorum seçim yapıyoruz. Benim için de çok yeni. Ben de ilk defa bakıyorum nasıl hazırlıyor diye. O bayağı hazırlıyor. Evet, ikinci dakika geçmiş durumda. Evet, yarım litre su 6. dakikada tamamı çaydanlığa gelmiş durumda.
Evet, bu ses suyun tamamen kaynadığını ve çaydanlığa döküldüğünü bize söylüyor. Artık daha fazla çaydanlığa gelmemiş durumda. Ya da son demleri geliyor. Evet, suyun kaynama sesi. Evet, bip geldi. Acaba son dakikalar mı? Son saniyeler mi? Ya da suyun tamamen bittiğine dair bir bip mi? Hep beraber <laughs> izleyip göreceğiz. Ama su bitiyor yani, onu söyleyeyim.